Mavi Creeper'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Berkay ve gördüğünüz gibi bugün sizlerle Five Nights at Freddy's 2'ye başlıyoruz. İlk bölüm, ilk gecemizi oynayacağız. Bakalım. Hastayım. Birkaç da açıklama yapacağım. Bu bölümde bir başlasın da şu. Of. Neyse ben başlayayım. Biliyorsunuz Batuhan'la ben yani bu kanalda video çekmiştik. İki tane Hunger Games falan videomuz var. İşte şöyle alalım. İşte ben şu araştırma yapayım. Tamam. İşte Batuhan'ın da mikrofonu bozulmuş galiba. Kırılmış mı ne bir şey olmuş. O yüzden video çekemiyor. Ben de aldım kanalı. Ben de çekeceğim. Yani ben de kanala ortak oldum diyebiliriz. Bir dakika, ben bir şeye bakacağım. Neyse boş verin onları. Takmayın kafanıza. Bir sürü gizemli ne varmış bilmem ne. Sallayın hikaye. İşte böyle ben de başlayacağım. Bunu çekeceğim. Bunu ben devam ettirmek istiyorum çünkü çok sevdiğim bir oyun. Gerçekten biraz korku. Aslında gitti artık, oynuyor oynuyor ben de artık çok böyle korkum yok bu oyundan da. Ardından Minecraft Survival Games gene devam edeceğiz ona. Onu Survival Semih ile beraber gene çekiyordu. Biz abi nedense 3 video çektik. Bayağı bir geliştik böyle. Bazı şeyler yaptık. Abi Semih'in sesi gelmemiş nedense. Skype'da bana geliyor. Fraps artık kaydetmemiş galiba. Bir şeyler olmuş. Ayarlarında sorun olabilir. Neyse bu yüzden ben de videoları sildim. O seriye belki ben tek ya da yeniden Semih'le beraber başlama ihtimalim var. Bakalım. İnşallah hayırlısı olur ya kanal için. Bu arada 50 abone olduk. Bunun için de kutluyorum. Özel bir şey. Bilmiyorum, belki gelmez. Survival Games'te bir challenge videosu gelebilir. Challenge yapabilirim ilk. Yani öyle bir şey olabilir. Başka yani pek de bir şey yapamam şu an 50 abone zaten. Batuhan. Tabii o da mikrofon alır. İyi olabilir. Şöyle bakalım bir.
İlk gece yani biraz sakin bir gece ilk gece. Hemen ben buna 5. geceye kadar falan geldim. 5 geçemedim. Sonra oyunu resetledim zaten. Video çekeceğim diye az önce. Hop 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 hop. Şöyle devam edelim hemen. Hop. Saat daha 2, birazdan yarılayacağız. Bakalım. Daha burada robotlar ilk gece pek aktif olmuyor. Ama bakalım ikinci geceden sonra biraz şey olabilirler. Bakalım. Başımız da bayağı azaldı ya. Bakalım. Biraz daha az, az kullanalım. Aslında flash'ı böyle kullanmak gerekiyor ama böyle her yere bakıp bakıp gene biraz çabuk gidiyor enerji bence. Onu da biraz hele bir de biri hiç sevmedim ben hele. Bir de öyle bir gidiyor ki. Şu ana kadar bitmişti bizim enerjimiz. Five Nights at 1'de olsaydık. Hadi bakalım. Bakalım. Geçebileceğiz mi? Bakayım. Daha bir şey yok. Bakalım. Hop. Celebrate. Ya burada böyle gülün. Ve biri geliyor. Büyük ihtimalle çık. Aynen abi. Şöyle saat 4 oldu. Çıkar o maskeyi evlat. Hadi çıkar. Uzaklaş. Devam et. Deneyebilirsin çocuğum. Hadi beyler. Hadi beyler, sakin. Saat daha 4. 1,5 Saatimiz var diyeyim. 4'ü de yarımlamışızdır. Hop. Hop. Ulan Chica. Bu oldları bunların pek bir şey değil ya. Oldları ne ya? Toyları. Oldları daha şey ya. Daha kötü bunların. Daha fazla korkutuyorlar. Ya gidiyor ya biri gelecek abi. Ve Freddy. Aynen hep Freddy saat 5'lerde oraya geliyor. Old mu? Değil. Old değil bu. Toy bu. Allah. Tipe bak. Tipe bak. Tipe. Freddy gene orada. Hadi Freddy, az kaldı beyler. Ama flash'ımız biterse kötü olur. Biraz daha az harcamam lazım. Ama böyle oyun kullanılır flash yani. Ve bitti. Oğlum bir videoda daha beraberdik. Takipte kalın, abone olun, videolarımızı beğenin. Ya varsa arkadaşınız çağırın diyebilirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.